Peki genç kız internet ortamında sohbet etmek caiz mi diye sormuş. Çünkü orada her şeyi konuşuyorlar, bir de olmadıkları gibi gösteriyorlar insanlar birbirlerini.
Evet, evet. Yalan, dolan, yani evet.
Şöyleyim, böyleyim. Hatta erkek diye konuşuyor, kadın çıkıyor. Kadın diye konuşuyor, erkek çıkıyor.
Yani evet.
Ne düşünüyorsunuz? Ya biz bu kadar yalnızlaştık mı?
Tabii bilme.
Yani çevremdeki adamlar neyime yetmiyor da ben internetten hiç tanımadığım insanlarla ilişki kurmaya çalışıyorum.
Evet, şimdi maalesef aileler birbirlerine gelip giderlerken ziyaretleşme esnasında çocuklar bu ziyarete katılmamaktadır. Televizyon başında veya internet başında oturarak işte ona karşılıklı konuşma, diyalog veya işte caizdi, değildi, yabancıydı, kimdi, ne olduğu belli olmayan insanları aile ortamına tercih etmektedirler. Bu da bugün hayatımızın bir parçası, bir gerçeği ama o kızımızın sorduğu gibi hiç tanımadığı biriyle konuşmak fayda getirmez ki. Zarar getirir. Yarın öbür gün kendi hayatına zarar verecektir. Dikkatli olmaları gerekir.
Bir sanatçının röportajını okudum evvelsi gün. Diyor ki kalorifer çıktı, mertlik bozuldu. Ne alaka diyeceksiniz. Eskiden diyor soba vardı. Kışın o soba yanar evde. Bütün ev halkı da o sobanın etrafında işte kestane pişirir, sohbet eder. Bir arada olur, gündüz yaşadıklarını anlatırdı. Kalorifer çıktı, herkes odasına çekildi. Hele hele bir eve ikinci, üçüncü televizyon alındı. Kadın başka dizi seyrediyor, adam başka dizi seyrediyor, çocuk başka bir şey seyrediyor. Biz birbirimizden koptuk diyor. Bir de az önce altı